Adaletsizliğin daniskasını yazıyorlar. Yolsuzluğun daniskasını yazıyorlar. Şeytanın aklına gelmeyecek yolsuzluk yöntemlerini vallahi billahi hayata geçiriyorlar. Ya ortağı olacaksın, yolsuzlukların ortağı sandığa gidince, ya da adaletten yana oy kullanacaksın. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Sakın ola ki kul hakkı yiyen hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesin. Bir daha söylüyorum. Kul hakkı yiyen hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesin. Haram oya ihtiyacımız yok. Helale ihtiyacımız var. Kendi yandaşları, kendi çocukları, kendi akrabaları, kendi haramzadeleri bir yerden, iki yerden, üç yerden, dört yerden, beş yerden maaş alırken doymuyorlar. Ya 7 milyon 769 bin 346 kişi 1192 lira 50 kuruştan az aylık alıyor ya. Bu mudur adalet Allah aşkına ya? Devletin yapısını tahrip ettiler. Devletin geleneklerini tahrip ettiler. Adalet dediğimiz kavramı yer ile yeksan ettiler. Düşünün, bir ülkenin İçişleri Bakanı çıkar televizyonlara, der ki bir siyasetçiye her ay ben 10 bin dolar rüşvet gittiğini, para gittiğini biliyorum der. Ben söylemiyorum. Siz de söylemiyorsunuz. 600 milletvekili de söylemiyor. Söyleyen ülkenin İçişleri Bakanı. Dedik ki 600 milletvekili töhmet altındadır. Kim bu siyasetçi açıklasın. Şimdi ben AK Partili kardeşlerime ve Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime seslenmek isterim. Siz hiç merak etmiyor musunuz bu her ay 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçiyi merak etmiyor musunuz? Bu kul hakkı yiyen bu siyasetçiyi merak etmiyor musunuz? Bu edepsiz adamı, bu sahtekar adamı hiç merak etmiyor musunuz? Ben mi merak edeceğim sadece? Biz mi merak edeceğiz sadece? Ve bu kişi AK Parti'nin kilit noktasında. Gazeteler her gün yazıyorlar. Hiç demiyor musunuz ya bir devlet böyle yönetilmez kardeşim ya. Rüşvet alan belli. Rüşveti veren belli. Ama beyefendi diyor ki ben elçiyim diyor. Kimin elçisisin? Kimin elçisisin sen? Elçiye zeval olmaz. Yani parayı ben aldım ama başka bir yere verdim. Daha üst makama verdim diyor. Kim o? Ya rüşveti ortaya çıkarmak devletin namusudur ya. İçişleri Bakanı diyorsa ki burada rüşvet var, 10 bin dolar her ay gidiyor bu para. Ya bunu çıkarmak, ortaya çıkarmak devletin namusudur ya. Ya devletin namusunu yeriyle yeksan ettiniz siz. Erdoğan hiç sormuyor bu soruyu. Niye sormuyorsun kardeşim ya? Sen atadın. Atadığın adamı bir çağır kardeşim. Kim bu sahtekar adam? Her ay 10 bin dolar para alan adam. Sonra bazı açıklamalar geldi. Her ay değil efendim, biz çok daha büyük paralar veriyoruz diye. Şu devletteki çürümeye ve kirlenmeye bakın değerli arkadaşlar. Ve Erdoğan rüşveti alanı çok iyi biliyor. Adım gibi biliyorum. Rüşveti alanı çok iyi biliyor. Eğer onu ortaya çıkarıp görevine son vermezse rüşvet çarkının bir parçasıdır arkadaşlar.
Açıklama yapıyor Erdoğan. Suç örgütleri mensupları üzerinden yapmayız diyor. Tartışmaları suç örgütü eğer bir açıklama yapmışsa diyor bunlar üzerinden tartışma yapmayız. Ya kardeşim, açıklamayı yapan suç örgütü lideri değil ki. Açıklamayı yapan bu ülkenin İçişleri Bakanı. Ben sana İçişleri Bakanı'nı soruyorum. Sen suç örgütünden bahsediyorsun. Ha şunu diyorsa doğru. Zaten İçişleri Bakanı da suç örgütlerinden birisidir diyorsa zaten mesele yok o zaman. Doğruyu söylüyor o zaman. Bakın bütün bu pislikler oluyor. Devletin bütün gelirleri talan ediliyor. Devleti yönetenler devlete vergi vermemek için her türlü numarayı çekiyorlar. Millet aç ve perişan. Biz bunu söylediğimiz zaman neymiş millet açmış? Buyurun siz doyurun milleti diyor. Bizim doyurmamız için senin oradan çekilmen lazım kardeşim. Oradan ayrılman lazım. İzzet-ü ikbal ile ayrılman lazım. Devleti yönetme makamı haksızlıkları telafi etme makamıdır. Ben bunu beceremiyorum. Ben açları doyuramıyorum. Zaten seni doyurmak bir sorun. Türkiye'nin temel sorunu seni ve beslemelerini doyurmak. Doyuramıyoruz ya. Doyuramıyoruz biz sizi. Milyarları, dolarları veriyoruz. Doymuyorsunuz kardeşim ya. Biz sizi doyurmak için değil, halkı doyurmak için, vatandaşı doyurmak için, çocukların yatağa aç girmemesi için iktidar olmak istiyoruz. Rüşvet alan bir kişi nasıl olur da Türkiye Cumhuriyeti devletini temsil edecek bir makama atanır? Sen buna adalet diyor musun? Hak diyor musun? Hukuk diyor musun? Nerede yazılı böyle bir hukuk? Nerede var böyle bir adalet? Haramzadeler eğer devleti ele geçirmişse, devleti soyulacak bir organ gibi görüyorlarsa onlar için vatan ve bayrağın hiçbir önemi yoktur. Hırsızlık mı yaptı? Tayin edersin büyükelçiliğe gitsin. Az para kazanıyor. Biraz daha alsın. Ülkücü kardeşim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşim, AK Parti'ye oy veren kardeşim, sana sesleniyorum. Rüşvetçinin büyükelçi tayin edildiği dünyada bana bir devlet göster. Bir devlet göster ya. Tek örneği var. Türkiye Cumhuriyeti. Ve o bizim bayrağımızı temsil ediyor. Ya hırsızın bayrak temsil ettiği bir ortam olur mu ya? Hırsız bayrağımızı temsil edecek. Böyle bir mantık olur mu Allah aşkına ya? Böyle bir devlet olur mu ya? Böyle bir adalet olur mu? Man Adası'nda Erdoğan'ın ailesi dünyanın parasını kazandılar. Niye Man Adası'nda bir sterlinlik şirket kuruyorlar? Bir sterlin. Çünkü oradan gelecek paralarda vergi yok, sıfır. E peki kardeşim, ekmek alırken vergi veriyor vatandaş. Sen Man Adası'ndan milyon dolarları getirirken vergi vermiyorsun. Çocuğuna sakız alırken, çikolata alırken vergi veriyorsun. Minibüse binerken vergi veriyorsun. Dolmuşa binerken, otobüse binerken vergi veriyorsun. Ama devleti yönetenler ve ailesi Manadasından milyon dolarları getirirler. Bir kuruş dahi vergi ödemezler. Ya devleti dolandırmak, devlete vergi vermemek için dümen çevirmek ne zamandan beri adalet olmaya başladı? Ne zamandan beri ahlaklı devlet yönetimi olmaya başladı? Beşli çete dediğimiz 5 kişinin devletin en büyük ihalelerini aldığını biliyoruz. Onlar da kendilerini gayet iyi biliyorlar. Zaten dünya raporlarına geçtiler. Devlete en çok ihale alan 5 kişi. Son 19 yılda 220 milyar liralık ihale yapıldı. Bunlar aldılar. Bu beşli çete. En az 220 milyar liralık ihale aldılar. Bu kadar dümeni çeviren insanlar 220 milyar liralık ihale verdiklerinde oradan nasiplenmezler mi? Para almamışlar mıdır? Türkiye lağım kokmuyor mu? Her tarafta rezaletler, rüşvetler nasıl döndüğü söylenmiyor mu? 220 milyar lira arkadaşlar, 220 milyar lira. Bir devleti yeniden inşa edersiniz. Ve 5 kişi, 5 kişiye veriyorsunuz sadece. Daha acı olanı ne? Bunlardan birisi hatırlarsınız milletin anasına küfretmişti. Adam küfrettikçe aldığı ihale arttı. Ya akıl alacak şey değil. Ne kadar çok millete küfür, o kadar fazla ihale veriyorum sana. Şimdi ben yine AK Parti'ye oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren ülkücü kardeşlerime sesleniyorum. Ya bu mudur adalet? Ananıza babanıza küfredecekler. Devletin bütün imkanlarını vereceksiniz onlara. Onların ne kadar vergi ödediğini de kimse bilmiyor. Gizli. Ya bu mudur adalet? Asgari ücretli ne kadar vergi veriyor belli. Bu haramzadelerin ne kadar vergi verdiği belli değil. Ayrıca bu haramzadelerin dolar üzerinden garanti veriliyor. Türk lirası değil. Çünkü Türk lirası değer kaybedebilir ama dolar garanti alıyorsunuz. Geleceğini garanti altına alıyorsunuz. Her birisi Türkiye'de kazandıkları dolarları yurt dışına götürüyorlar. Oradaki banka hesaplarında bunların paraları. Peki bu mudur adalet? Ya biz bunlar için mi yürüdük? Bu haksızlıkları onaylamak için mi yürüdük? On binler, milyonlar buna isyan etmedi mi? Bunlar yanlıştır demedi mi? Bunlar bir de kendilerini milliyetçi diye tanımlıyorlar değil mi? Sahte milliyetçiler. Türkiye'de ihtilaf çıktığı zaman kendilerini garantiye alıyorlar. İhtilaf çıkarsa Türk mahkemeleri değil, Londra mahkemeleri yetkili olacak diyorlar. Şimdi ben özellikle ülkücü kardeşlerime seslenmek isterim. Niye Londra mahkemeleri kardeşim? Niye? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleri mahkeme değil mi? Niye döviz kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti'nin milli parası Türk lirası değil mi? İhaleyi alan Türk. İhale yapılan yer Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Kardeşim peki neden Türk lirası karşılığında bir ihale yapmıyorsun da dolar karşılığı yapıyorsun? Garantiyi dolarla veriyorsun. Neden? Bu adalet midir? Hangi adalet? O kadar ileri gittiler ki devleti soymada değeri 20 milyar dolar olan Sakarya'daki tank palet fabrikasını bir sent bile almadan, bir kuruş bile almadan Katar ordusuna peşkeş çektiler. Ya ordunun tank palet fabrikasını Katar ordusuna peşkeş çekiyorsunuz. Bedava veriyorsunuz ya. Bedava veriyorsunuz. Neyin karşılığında verildiğini kimse bilmiyor. Tank yapılacaktı 2018'de. Nerede bu tank? Ha nerede bu tank? Şimdi diyecekler ki bu soruyu sormak da yasak. Peki kardeşim bu savunma sanayi müsteşarı nerede tatil yapıyordu? Bodrum'da değil mi? Peki Bodrum'da tatil yapıyor. Masrafı nasıl karşılanıyor? Kim karşılıyor? Ve o otel el değiştirdi. El değiştirirken ne oldu? Otele tankla geldiler. Mafyanın emrinde bir tank, düşünebiliyor musunuz? Nerede oluyor bu? 21. yüzyılın Türkiye'sinde oluyor. Ya bu mudur adalet? Bir otele tank girecek, sahibini tehdit edecek, seni öldüreceğiz diyecek ve otele çökecekler. Bu beyefendi de o otelde olacak. Şimdi ben yine AK Partili kardeşlerime sesleniyorum. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime sesleniyorum. Sizin vicdanınız buna evet diyor mu? Sizin adalet duygunuz buna evet diyor mu? Sizin inancınız buna evet diyor mu? Hepimizin oturup bir muhasebe yapması lazım. Bunlar o kadar ileri gittiler ki ayrıca yerel seçimlerde hiç utanmadan, sıkılmadan sakın ha CHP'ye oy vermeyin, CHP'li belediyeler gelirse yardımlar kesilir. Hatta öyle bir boyuta ulaştırdılar ki efendim Mansur Yavaş Ankara'yı kazanırsa su faturalarını bölücü terör örgütünün mensupları yazacak diye iftira attılar. Ya bunlarda ahlak var mı Allah aşkına ya? Ahlakı olmayan bir adamdan, bir insandan adalet beklenir mi? Yalancıdan devlet yöneticisi olur mu? Yalanı kendi hayatının bir parçası haline getiren bir siyasetçiden bu ülkeye hayır gelir mi? Bunlar oldu değerli arkadaşlarım. İstanbul seçimlerini malum iptal ettiler biliyorsunuz.
Aynı zarfın içinde 4 tane oy pusulası var. Aynı zarfın içinde. Aynı kişi kullanmış. Efendim birisi sahte, diğerleri doğru. Ne diyordu? Hiç olmadıysa bir şeyler oldu mu diyordu. Evet. Hiçbir şey olmasa da bir şeyler olmuştur diyor. Sahtekarlığa bakın ya. İnsanın biraz yüzü kızarır ya. Merak ediyorum bunların yüzündeki derinin kalınlığı ne kadar acaba? Vallahi merak ediyorum. Ya insanda biraz ar damarı dediğimiz bir şey olur ya. Geceleri yatamıyordu. Vay efendim beni neden falan kişi aramadı? Falan devlet başkanı aramadı. Uyuyamıyor bile. Ya arasın ve aramasın kardeşim. Ya Türkiye bu hale getirilir mi? Öyle bir rezalet yaşattılar ki dış politikada. Türkiye'nin itibarını yer ile yeksan ettiler. İçeride aslan kesiliyor. Kaplan kesiliyor. Kükrüyor. Vay efendim bu can bu tende kaldığı sürece papazı alamazsın. Bir telefon, papaz ertesi gün teslim. Ne oldu? Ne oldu aslan kaplan? Ya kedi miyavlar bile. O bile değil. Vallahi o bile değil. Ya nasıl teslim edersin? Hangi gerekçeyle teslim edersin? Şimdi ben AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime bir daha seslenmek isterim. Siz Cumhuriyet tarihinde böyle bir rezalet gördünüz mü, görmediniz mi? Bunun adalet neresinde? Ve sizin vicdanınız bunu kabul ediyor mu, etmiyor mu? Ben bunu sormak zorundayım. Biz yeniden yurtta barış, dünyada barış politikasına döneceğiz. Bölgemize barışı getireceğiz, bölgemize. Terörü bitireceğiz, terörü. Bölgemize barışı getireceğiz. Bölgemize huzuru getireceğiz. Herkesle kucaklaşacağız. Hiçbir ayrım yapmayacağız vatandaşlarımızın arasında. İnancı, yaşam tarzı, efendim kimliği ne olursa olsun herkesi baş tacı yapacağız. İki temel kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Bayrağımız ve vatanımız konusunda sorunu olmayan herkesle kucaklaşmaya hazırız. Hiçbir tereddütümüz yok.